Borsa gittiği zaman temeli olmadan yok 2,5 dolar olacak, yok 4 dolar olacak, 5 dolar olacak diyenlere şu soruyu sorun. Niye 20 dolar olmayacak? Yani niye 2,5 dolarda seni durduran neydi? Hani madem bunu sallıyorsun ileri doğru, 20 dolar de, yani 30 dolar de, bu 2,5 dolarda durduran ne? Bu şekilde hedef verilmez arkadaşlar. Hedef verilirken hissenin bir temeline göre, gelecekteki beklentisine göre bir hedef verirsin. Oturup da grafik çizerek, sağ solu çiziktirerek bu 2,5 dolara gider, bu 3 dolara gider kısımları biraz hikayeden ibaret. Sonra da çıkıyorlar canlı yayınlarda diyorlar ki ya tek şey bilanço mu? E kardeşim peki sizin elinizde ne var? Çıkıyor birisi yayına diyor ki söylüyor sektörleri. Şunun gideceğini bekliyorum, bunun gideceğini bekliyorum, şunu bekliyorum, bunu bekliyorum. Ya kardeşim zaten 13 sektörden 7'sini saydın. Konuşurken saydın.